Bak otel. Abi bu da kötüye benziyor ya. Şimdi bu da bir Android oyunu falan çıkacak. Ben iyice kafayı yiyeceğim. Bu mu oyunun girişi? Açılmıyor. Buralarda bir şey yok. Ya E Q var. E Q mantığı. Fotoğraf. Zoom atabiliyoruz. Güzel. Ama ha, oyun biraz geç algıladı. Bırakmayı. Çok karıştırabileceğim yerler yok gibi oyunda. Ha, karıştırmam mı lazım? Da nereye? Burada açılmıyor. Şurada bir şey var. Eğilebiliyoruz mu? Ah, eğilebiliyoruz. Şurayı açabilir miyim? Açamıyorum. Ee, oyunda ses de yok. O neydi? Aa, çıktık lan. Ha, çıkmamış. Işıklarımız kapandı. Tamam. Her şeyin bu kadar karanlık olması normal mi? Yanlış yerdeyim. Heh. Tamam. Ha, açıldı. Mı? Ya yine mi bug'a soktum ben oyunu? Oyundan geldi bu ses. Ha, bura açılmış. Ha, kapatabiliyorum niye? Başka bir şey sahip miyim burada yapabileceğim? Oğlum. Hiçbir şeye sahip değil miyim? Aha. Böyle bir şey olmuş.
Mum var, mum var. Kan var. Kan böyle gidiyor gibi. Merhaba. İçeri ne ara girdiniz? altı. Anahtar verdi bana. İçeri öyle bodozlama girmeseniz olur mu ya? Bak. Girme lan öyle odaya. Ya nereye gidiyorum? Oo. Vup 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 vup. Kadının tipiyle alakalı hiçbir şey söylememem gerekiyor sanırım. Pac-Man'e benzemesi dışında hiç bir şey yok. Çok geçti. Her şey normal ama biraz Pac-Man'e benziyor yüzü sanki. Biraz. Ve oyunda sanki hani her odaya girilebilecek gibi tasarlayıp hiçbir odaya sokmamaları da güzelmiş. Mesela bura açılmayacak. Açma simgesi bile çıkmıyor yani. Hop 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 hop. Merhabalar. Odamda altı diye bir numara vardı. Burada bir yerde bir numara var mıdır? Ne olacak? Bir şey mi çıkacak önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan? Evet. Yani sabit jumpscare, bakın. Bunu daha önce başka bir videomda söyledim. Oyun niye dondu? Ha, tamam ya. altı, bura benim odam. Bakın bunu daha önce bir videoda söylemiştim. Bir jumpscare atacağınız zaman sabit kamera jumpscare'ı kullanmak tercihiniz olsun. Çünkü oyunuza benim gibi oyuncular gelir oynar. Ben yanlışlıkla oyundaki çoğu jumpscare'ı dodge'luyorum, tamam mı? Hani o yüzden benim tercihim, merdiven nerede lan? Merdiven yok. O yüzden benim tercihim bana gelecekse sabit jumpscare gelsin. Sabit kamera. Yani hani korkabileyim diye. Fakat bunu da bu şekilde yapmayın lan. Hani çok belli ettiniz. E buradan da değil. Odama geri mi gideceğim herhalde? Oraya geldim. Karakter durdu. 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 Bir anda ekrana bir kadın çıktı. Pac-Man yüzlü. Var yaptı gitti. Değişmiş bir şeyler bu arada. Sanırım. Neyse odama geri mi çıkmam lazım? Bu merdiven hala yerli yerinde. Sanırım evet, odama geri çıkacağım. Ben niye buraya kadar indim ki bu odaya geri çıkacaksam? Neyse çok anlamış değilim.
Biri burada koltuğun içine girmiş amına koyayım. Bu ne ya? Bak yine jumpscare'i kaçırdım mesela. Koltuğa bakarak yürüdüğüm için jumpscare'i kaçırdım. Koltuğu merak ettiğim için. Bu yüzden çoğunlukla sabit kamera jumpscare diyorum. Ya da insanlar korkmamak için şu hareketi yapar hani. Şöyle yürürler. Falan yürür böyle korkmamak için. Bu da oyunun bütün şeyini öldürür hani. Buna. Tüm korkutuculuğunu öldürür. altı yazıyordu değil mi? altı ile alakalı bir oda falan mı var? Veya bizim oda numaramız mı altı falan? Tek oda numarası bunda var gibi sanki. Yok. Ben yine nerede hata yapıyorum ya? Ha, bura benim odam mı? Ha, bura benim odam, bulduk. Heh, merhaba. Yeni bir anahtar var. Envantere eklendi. Inventörü nereden göreceğim? Inventörü yazmışsınız da inventörü göremiyorum. Burada garip bir şey var. Buradan çıkarken jumpscare yememe ihtimali çok düşük bu arada. Aa, şura açılmış. Ben de diyorum o ses ne? Merhaba. Ceset. Ben yolumu nereden bulacağım ben? Tamam. Bak, sabit kamera açısı yapacaksanız biraz yaratıcı bir şeyler ekleyin. Şimdi alta geri mi gidiyorum? Herhalde. Mesela ben o kapıyı kapatırken önüme o canavar çıksa cidden korkardım. Ama yok abi. Adamlar gelip hani şey yapmak yerine bam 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 hüp. Şu mekaniği nerede kullanacağım ben oyunda? Şunu nerede kullanmam lazım? Bana bunu söyler misiniz? Bu oyun yakında bitecek büyük ihtimalle. Ve ben de hala bilmediğim bir şekilde kafa sağa sola hareket ettirme mekaniği var. Ve oyunda koşma yok. Hani tamam. Koşma olmayabilir. Çok normal. Ama ben şuradan şuraya giderken yarım saat yürümek zorundayım.
Hızlı hızlı oynayamıyorum oyunu. Neden? Abi yavaş git atmosfer falan filan der. Derler neden dersen de. Ya oğlum bu anahtar nerenin anahtarı? Ben nereye geldim yanlışlıkla? Dur bakayım. Bakamıyorum ki de inventory'me. Adamlar inventörü eklemiş, inventory'e bakamıyoruz ama garip. Ya açılabilir kapıları tek tek denemem mi lazım bunlar yukarıdaki? Dur bakayım, yukarı bir daha çıkmam lazım herhalde. Altı indim, şu kapı şey sandım. Değilmiş ama bu açılır. Korku oyunlarında biraz dinamik bir harita istiyor gibiyim ya ben sanırım. Bak dinamik harita korku oyunlarında yapımı ne kadar zor olur bilmiyorum ama dinamik harita çok güzel olur korku oyunlarında. Yine bırak açıl lan açıl, kapanma. Ha bura o cesedi bulduğumuz yer. Burada bir şey var mı? Ha ben hala bir şey görmedim. Dinamik haritalı bir korku oyunu görmedim. Yanlışlıkla kapattım. Çok ses çıktı. Dinamik haritalı bir korku oyunu görsem gerçekten hoşuma gider. Dinamik harita ne diye sorarsanız şeyden örnek vereyim. Left dörtten örnek vereyim. Left dört Dead ikiden. Hani harita ikide bir değişiyor. İlk oynadığınızda son oynadığınızda harita birbirinden farklı oluyor ya. E bu nerenin anahtarı ya, bak kafayı yiyeceğim. Adamlar elime anahtar verdi, ne yapacağımı söylemedi. Bu mu? E anahtar ne alakaydı? Anahtar ne alakaydı? Yine jumpscare çıkacak. Kapı açıldı. Aa. Anahtar şimdi herhalde önem taşıyor. Dinamik harita dediğim gibi her oyunda her oynanışta farklı bir şey sunmalı size. Şurada ceset var. Kapıyı kapatma tenezzülünde bulunabiliyor mu? Aa evet. There is no key in inventory. Ne alaka ya key? Neyse. Merhaba. Senin yanına, yanına mı atlamam lazım? Aa aşağı atlayacağım. Peki atlayayım. Son. Evet bu oyunda kanala gelecek şey oyunlardan. Bir korku oyunu nasıl olmamalı isimli oyunlardan. Hani çok teşekkür ediyorum bana bu tarz oyunlar attığınız için. Oğlum atıyorsunuz en azından yayına gelin lan. Atıp kaçıyorsunuz amına koyayım berbat oyunları bana. Neyse siktir et. Bakın bu oyun tamamen nasıl bir korku oyunu yapmamalıyız isimli bir çalışma, tamam mı? Ben anlattım ne anlatacağım oyun içinde. Siz bu oyuna benzer bir oyun yapmazsanız iyi bir korku oyunu yaparsanız bu kadar.